Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Azem Uzayır. Bugün bir işletmeye suni tohumlamaya geldim. Kendisi bizim etçi ırk melezleme sistemini yapan bir kardeşimiz. Aynı zamanda Susuz'da Mera TV'nin de kanal sahibi diyeyim. Hatta videolarından da görürsünüz ne ayar hayvanları var diye. Birazdan onları da çekeceğiz. Şimdi biz onunla yeni yapmıyoruz bu işi. Yaklaşık bir 5 senedir yapıyoruz. O zamanlar kimse limuzin tohumu atmazken burada Vahit hep böyle limuzin istiyordu. Hatta ben ona özel limuzin getirmiştim, hala bile var o. Neyse, şimdi burada önceden bir barakası vardı. Çok kötü koşullarda biz yapıyorduk bu işi. O videomuz da var hatta, o barakada işte aşılama falan yapmıştık da doğru.
Aynen. Aşı yapmaya çalışıyorduk.
Aşılama vesaire yapmıştık. Şimdi o barakanın olduğu yere böyle bir ahır yapıyor. O ahırı da çekmek istedim ben size. Tabii burası biraz soğuk bölge olduğu için taş yaptı. Ben biraz çadır yapsın diye öneride bulundum ama kendisi hani taş yapsa daha sağlıklı olacağını.
Şey araya gireyim. Ya aslında arazimiz dar. Aslında yine onu yapardım.
Hı hı.
Tabii maliyetten kaçmak, hani betona para yatırmamak. Onda hemfikiriz ama bizim mahalle arası olduğu için yani olmuyor.
Aynen.
Zor şart.
Ya bir de şey, bura heyelan bölgesi arkadaşlar.
Aynen.
Vahit bir yukarıyı çeksin. Yani bu ahırın dikkat ettiyseniz toprak altında kalan kısımları taş duvar oldu.
Aynen.
Hep diğer taraflar pirket duvar oldu.
Aslında burası dağydı. Biz eskavatör getirip orayı deldirdik yani zor şartlarda.
Evet, ora bayağı tıraşlandı yani. Hatta şimdi içeriye girelim. İçeriği gösterelim size.
Aynen.
İçerisi de böyle oldu. İçten içe ölçüleri neydi Vahit buranın?
8.60 ama taş duvar olan yerde 7.60'a düşüyor. Ama tuğla olan yerde yani pirket olan yerlerde 8.60'tır.
7.60'a. Hı hı. 8.60 genişlik, uzunluk
Uzunlukta 18 net.
18 net uzunluk. Doğru. Burada zaten her bir metreye bir hayvan bağlanıyor.
Aynen.
Baksanız 36 tane hayvan. Hatta duvar diplerine bile yarın bir gün çok sıkıştırılmak istenirse şey olur.
Yani aynen.
Burada biz pencereleri biraz yoğunlukta tutmaya çalıştık. Çünkü barınağın burası ve burası güney cephe oluyor. Yani bu kısım komple böyle güneş ta oradan batıyor gidiyor. Bu tarz böyle güney cepheden ışığı çok alsın diye hatta biz şimdi çatılara otobüs penceresi diyoruz da biz ona, pistonlu pencereler oluyor.
Aynen.
Çatıya onları da koyacağız. Olabildiğince böyle güneşi tam anlamıyla, ışığı tam anlamıyla içeri alsın. Neticede güneş girmeyen eve doktor girer derler.
Aynen.
Özellikle o konuda tembihledim ben Vahit'i. Hatta dikkatinizi çekerim. Burada mesela pencere daha çok ama burada az mesela. Taş duvar kısmında.
Sadece bir tane burada eksik kaldı.
Evet, burada yapılmadı. Bu biraz dar oldu. Diğer orada da gene pirket tarafında iki tane. Şimdi ayrıyeten çatı alınlarına da yapılacak.
Aynen.
Bir oraya bir oraya. Yani güneşi tam anlamıyla alsın, sıcak olsun. Çünkü burada insanlar şöyle yapıyorlar. Şimdi yeni ahır yapıyorlar. Yeni ahır yaptıklarında da bu sefer şeyi hesaba katmıyorlar.
Buranın soğuğunu ahıra hesaba katmıyorlar. Şimdi bize şöyle bir geri dönüş oluyor. Ya biz yeni ahır yaptık. Hocam danalar gene hasta oluyor. İnekler gene rahatsız oluyor. Gene akciğer problemi yaşıyoruz. Niye yaşıyorsunuz biliyor musunuz? Eski ahırlarda zemin sal taşıydı. Çatı topraktı. Nemi çekiyordu. Hiçbir türlü nem yapmıyordu. Doğal olarak hayvan daha rahat nefes alıyordu. Havası daha temiz oluyordu aslında eski ahırların. Fakat yeni ahırlarda zemin beton, duvar beton, çatıya da izolasyon yapıyorsunuz. Yani içeride bir yoğuşma oluyor sürekli.
Aynen.
Yani sıcak hava yukarı çıkıyor, sonra tekrar damlama yapıyor vesaire. Havalandırma problemini çözmüyorlar. Işık almıyor ondan sonra. Burada ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mertcan'ın hatta o brandalı, naylon brandalı kısımda da öyle. Şeffaf naylon olduğu kısımda. Ya dışarısı -10 ama güneş vurduğu için içerisi 5 derece oluyordu mesela. Buradakilerin kıstası şudur. İşte diyorlar ki su donuyor. Su donuyorsa ahırda çok soğuk oluyor. Mesela Mertcan orada hiç zaman su donmadı o dip kısımda. Özellikle buzağların olduğu tarafta. Kanalımdaki diğer videoları izlerseniz görürsünüz zaten. Ahırla anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi bir de aşağı tarafa şeye gidelim. Hayvanları gösterelim. Hem o eski ahırları da bir görelim. Şimdilik orada görüşürüz. Evet, şimdi yeni ahırı görüyorsunuz. Burada yapılıyor. Tabii yamaçta olduğu için altı tamamen böyle taş boyunca dolgu oldu. Sağlam olmasının adına temeli. Onun hemen yanında şöyle gidelim. Buraya. Görüyorsunuz hatta bu kısım böyle uçup duruyor burada. <laughs> Metruk halde. Bahsettiğimiz hayvanlar böyle arkadaşlar. Rahatsız edelim mi? İçeri girelim mi?
Edelim, bir şey olmaz. Daha yatarlar.
Bunlar böyle bakın görüyorsunuz mesela. Montofon melezi var. Böyle simental melezi var. Daha ileride mesela böyle boz bulanık hayvanlar işte. Yani buranın kırık hayvanları. Orada gene bir tane daha simental melezi var. Tabii hayvanlar şu an şey olduğu için ahırın darlığından bir de görüyorsunuz üstleri başları hep kirli.
Şöyle.
<laughs> Tavuklar bir yanda, hayvanlar bir yanda.
Aynen. Yeni ahırda mesela tavuklar olmayacak.
Tabii yeni ahırda katı surette ben tavuk olayına karşıyım bir ahırda. Olmayacak yani. Yani sığırdan başka hayvan girmeyecek bu yeni ahıra.
Şu ikisine tohum attık dün.
Aynen. Dün atıldı değil mi? Yok, 2 gün önce atıldı.
Aynen.
Dün başkasına, dün hangisini attık?
Yok dün değil, önceki gün attın o zaman.
Ondan önceki gün attık.
Aynen.
Dün başkasına attık. Bugün şimdi burada sezon arkadaşlar. Havalar ısındı. Ot da böyle canlandı güzel. O da tabii hayvanların kızgınlığına olumlu yönde yansıyor. İşte önceki gün geldik bu ikisine attık. Dün bir tanesine attık. Bugün bir tanesine daha attık. 3 günde totalde 4 tane hayvanı tohumladık. İnşallah da tutarlar. Zaten ilerleyen süreçte buzağları da görürsünüz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu tarz sisteme girmek istiyorsanız bana ulaşın. Ben Kars'tayım bu arada. Yerimi soranlar çok oluyor. İşte hatta arayıp diyorlar hocam işte biz Kars'tan hayvan alacağız. Almayı düşünüyoruz. Sizin yeriniz neresi? Ben zaten Kars'tayım diyorum. Yani buyurun gelin, yardımcı olurum. Danışmanlık hizmetimiz de var. Gelecek olan arkadaşlar da var. Zaten onlar geldiklerinde de özellikle video çekeceğim.
O zaman sizler de iyice anlarsınız zaten. İlerleyen süreçte ne olacak, ne bitecek bunları da göreceksiniz. Şimdi yavaş yavaş doğumlar da başlayacak. Burada doğumlar ve tohumlamalar sezonluk oluyor arkadaşlar. Şimdi önümüz mesela sonbaharda, kışın vesaire doğumlar da olacak. O zaman size buzağları da göstereceğim. İşte nasıl inekten nasıl buzağı doğdu gibi gibi şeyler. Siz daha iyi konuya aşina olacaksınız. Yavaş yavaş da kanalın oturacağına inanıyorum o konuda. Evet arkadaşlar, küçük bir tuvalet arası verdik. <laughs> Hayvan tuvalete başladığı için direkt biz kaçtık buradan. Çünkü bu dönem biraz böyle yeşillik olduğu için hayvanda idrar, yani sıvı besleniyor sonuçta hayvan. Çünkü o yeşil otun kuru maddesi %15-20, gerisi hep su olduğu için hayvanın dışkısı ve idrarı çok oluyor. Gördüğünüz gibi yani bu ahırlarda aslında çok kolay kolay hayvancılık yapılamıyor arkadaşlar. Bunu da biraz göstermek istedim ben bugün. Ama tabii zamanla kalkıp betona yatırım yapıp hayvan alamamaktansa evvela hayvan alıp derme çatma yerlerde. Bence çıkalım, gel vay. Evvela hayvan alıp derme çatma yerlerde dahi olsa hayvancılığa başlayıp zamanla yavaş yavaş hayvanın konforuna, refahına yönelik yatırımlar da yapılabilir. Neticede beton hayvan almıyor arkadaşlar ama hayvan betonu alıyor. Gidiyorsunuz C30 betonlardan, C40 betonlardan radyal temel, perde beton çiftlikler yapılıyor bu ülkede. Ben bu olaya karşıyım biraz. Çok gerek yok. Yani Holstein dahi yapsanız o tarz böyle gereğinden fazla yatırım maliyetlerine inanın hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi biz zamanında bundan 2 sene evvel çektik değil mi videoyu?
Aynen.
Hayvanlar 2 sene boyunca o barakada kaldılar.
Barakada kaldı. Kışın bile kaldılar.
Emin olun bu ahırda hasta oldu hayvanlar ama barakada hasta olmadılar. Çünkü baraka her yerinden hava alıyordu.
Aynen.
<laughs> Öyle yani. Şimdilik tekrardan diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Vahit'i de bu arada beğenin.
Aynen.
<laughs> Vahit'i unuttum.
<laughs>
Mera TV, Mera TV yazarsanız çıkar. Ben onu da etiketleyeceğim zaten. Açıklamaya da linkini bırakacağım. Oradan Vahit'i de izleyebilir, takip edebilirsiniz. Kendi de köy yaşamına, hayvancılığa yönelik paylaşımlar yapıyor. Beğeneceğinizi umuyorum. Hoşça kalın, görüşürüz.